Şu elbise güzelmiş. %70'e varan indirimler varmış. Ne güzel yapmışlar dantel. Kazağın fiyatı 3600, 3700 hepsi. Çok güzelmiş bu da. 2300 lira. İndirim var olabilir, bilmiyorum. Aa, bence şu daha güzel. Turuncu turuncu. Ay, çok havalı. Kumaşı nasıl? Kumaşı kalın maalesef. Ben ince istiyorum ya. 2500 lira. Kumaşı kalın. 2500. Şu da güzelmiş.
Pantolon da çok güzel.
Astarı güzel.
Böyle bileklik olabilecek
2200. Cebi de var.
Şöyle kestirebilirsiniz.
Bu giy çık. Cepleri de var. Fiyatı 3200. Kumaşı çok güzel. Cepleri burada. Ben çok beğendim. Aa, arkası da süslüymüş. Bence süse gerek yokmuş. Şu da spor. 2300 lira. Kot. Allah Allah. Şuna bakın ne kadar süslü. Ama çok güzel. 3000 lira. Kumaşı kalın. 2500, 2500 lira. Kumaşı kalınca. 2600.
Kot 2800 lira. 2300 lira. Şuradakiler ince gibi. 3000 lira. Spor. Aa, bu çok güzelmiş. Şurası da açık. Süslü. Gerçek cebi de var. Bunun fiyatı
Beden çıkartabilirim.
bu 1700 lira. Bu 1700 lira, kumaşı çok güzel. Harika. İçini gösterebilir. Bu içini de göstermez. Boyu daha uzun. 1400 lira. Aa, şu da değişikmiş. İncecik bu da. 1500 lira. 1900 lira. Kumaşı çok güzel. Bu rengi de var. 100 lira. 2000 diyelim biz buna. Ama kumaşı çok güzel bunun. İnce, yakmaz. Bu da keten. 2600 lira. Aa, şuradaki detay çok güzelmiş. Kola bakın. Aa, şu kalın. 1700 lira. Bu da çok güzel. Harika. Şile bezi kaliteli ama olduğu belli. 1800 lira. Kolları böyle. Makine lastiği çekilmiş. Kumaşı incecik, hiç yakmaz. İçi görünmez. Çok güzel. Bu da 1500 lira.
2100 lira. Çok güzel. Çok süslü kumaşı. Alttaki polyester ama incecik, hava alacak gibi görünüyor. 1300 lira. Çok güzel turuncusu. Burada şöyle bir detayı var. Penyesi. Kumaşı çok güzel. Cepleri çok güzel dikilmiş. 2500 lira. Kolundaki lastik çok güzel. 2900 lira. Kolları böyle. Bu şekilde. Kumaşı çok güzel. İnce. Laciverti de var. 3000 lira. Çok güzel eflatun. Kolu değişik. Cepleri var, çok güzel. Kumaşı çok iyi. Hiç sizi yakmaz. Bunu beğendim. Mavisi de çok güzel. 2300 lira yine. Bu içindeki gömlek de terikoton görünüyor. 1500 lira. Kahverengisi de çok güzel. 2000 lira. 2900 lira. Bu elbise de harika. Her zaman sevmişimdir Kayra'yı. Arkasında bir tane pile var. Burası da arkası. Bu da çok güzel. 2000 lira. Ama yazlık. Kayra'dan alışverişimizi yaptık. Gidiyoruz. İş yeri de kapanıyor. Güle güle giyinelim inşallah. 17 Mart 2024 saat 22. Metro Mali AVM. Şimdi size Kayra'dan aldığım kıyafeti göstereceğim. Biraz önce aldım. Açalım. Kumaşı çok güzel. İç tarafı da böyle. Bu ön tarafı.
Bu da arka tarafı. Arkasındaki şu büzgüleri ben beğendim. Yakasındaki bu biye rahat. Koltuk altında pens var. Kol manşetleri bu şekilde gayet güzel çalışılmış. Özenli yani. Gördüğünüz gibi cepleri mükemmel bir şekilde dikilmiş. Hiç kusur yok. Yırtmaç yok. Arkasında, yakasında olan aynı kumaştan detay var. Şununla istersek büzdürebiliyoruz. Ön kısmını bu şekilde büzdürebilirsiniz. Ön kısmını bu şekilde büzdürebilirsiniz. Cepler ve arkasındaki görünüm budur. Ben çok beğendim ve aldım. Güle güle giyineyim inşallah. Ben beğenerek aldım. Güle güle giyerim inşallah. Siz de bayramda daha güzellerini giyersiniz inşallah.